Bu da ayrı bir kontrolle, ayrı bir ki zaten bu kompozisyonun birazcık daha oyun ilerleyen aşamalarında takım savaşları içerisinde hayatta, şimdi Seraphine onları hayatta tutacak ama iyileştikten sonraki hasarı devamlılığı burada önemli olacak.
Ama daha takım savaşı odaklı gittiler.
Yani belki bir anda çok fazla hasar çıkartamıyorsun ama Seraphine seni sürekli belli bir can seviyesinin üzerinde tuttuğu için.
Ve Bolu'nun üzerine doğru gidecek. İlk baskın Bolu ters tarafa doğru gitti. Farfetch direkt olarak üzerine atıldı Bolu'nun. Bunun için sıçrasını da kullanması gerekmemişti. Azir'in buradan çıkma ihtimali olmayacak.
Oo!
Harika oynadı burayı Farfetch. Senin beklediğin güç patlamasına ulaşmayacağı ortaya çıktı.
Evet, yani hasar konusunda daha kısıtlı bir seviyede olacak ama işte bu tarz iyileştirme eşyalarının erkenden tamamlanması rakibin zaten o dakikalarda az olan hasarını tamamen boşaltmanı sağlıyor.
Zergsting'in başı dertte bu arada. Şimdi Saçar Tohum'u da engelleyecek.
Ay.
Zergsting sıçra atmak zorunda kaldı. O çalıya doğru koşarsa yalnız baltalar gelecek üzerine. Tam olarak o çalıya koştu. Bir Saçar Tohumu daha var. Yeterli mi? Hayır. Ferhat'ın çifte baltası Zergsting'in oyunun ikinci skoru olmasıyla sonuçlanıyor. Ve oyunun ilk ejderi de burada Galatasaray'ın olacak gibi gözüküyor. Her ne kadar Wildcats skor anlamında istediği gibi başlangıç yapmış olsa da Galatasaray rakibinin geri dönüşünü iyi değerlendirdi ve ejderle başlamış oldular.
Aynen öyle. <clears throat> Ya oyunu çünkü diğer tarafta sessiz sakin kasan bir Jarvan vardı tabii ki. Sancak sayesinde görüşe sahip ama çalamadı.
Çalamamasının yanı sıra birazdan skora da dönüşebilir. Mojito sıçrasını az önce kullandı ama yetmeyecek. Ezreal'dan gelen ulti de Farfetch skorunun alınması için yeterli olmuyor. Farfetch bu arada birazcık ileride bir noktada geri dönmeye çalışıyor ama Galatasaray'ın tabii bundan ne haberi var?
En azından hani bir koridoru geri düşürme konusunda gayet başarılı vaziyetteler.
Ve bu karşılaşma özelinde sanki alt koridor gibi seçilmiş. Ama şimdi Luana Starscreen üzerine gidecek. Hop'ta kullanıldı. Starscreen yan sıçrayı kullanıyor. Yalnız afetin içinde kalacak. Sahibi de açan Luana az önce orta koridorda başarılı olamamıştı ama burada Mojito'nun baskınıyla beraber Galatasaray oyundaki ilk skorunu kazandırdı.
Koridor değişimi miydi? Ya da alamete doğru.
Yani üst koridordan ziyade şu anda oyunun ağırlık merkezi biraz alamete doğru gitti. Mojito'nun sıçrası olmadığını hatırlatalım. Ferhat otomatik saldırılarla Ragnarok açık vura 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 rakip ormancıyı götürdü.
Sıçrası yok Leona'nın.
Ve Luana'nın başı dertte üzerine bitkinlikte kullanıldı. Holy oyundaki ilk skorunu almaya çok yakın. Ama hayır, Ferhat baltasıyla beraber aldı.
Ferret ve yani seviyede zaten hatırlarsan en son baktığımızda Mojito 7. O bu arada Starscreen.
Bir kez daha yakalanmış Starscreen. İkinci kez düşüyor bu sefer yalnız skoru alan Pedon. Alamet gözü üst koridorda parçalandı. Holy Phoenix oyundaki ilk kule altının da sahibi olacak. 160 son bir vuruşta geldi.
Oh.
610 da ekstradan koydu. Yani
3 skor aldı <laughs> yani üst koridorda.
şöyle söyleyeyim, bu Samira Galatasaray'da olsa yalnız Mojito bir kez daha haritanın geri kalan kısmında takımı adına kötü şeyler gerçekleşirken Ejder'i aradan çıkartmayı başardı.
Hı hı. Evet.
Bu çok değerli. FBI oynamış, Ruler oynamış, Deftly oynamış ve Lost oynamış Scarlett'cığım.
Anladım. Teşekkür ederim bilgilendirme için.
Çok uzun sürdü, özür dilerim ben de.
Nar'ın başı dertte.
Starscreen'in üst koridorda başı dertte haber niteliği taşıyor mu?
Oo.
Hayır. Luana'yı alabilecek mi? Onun da cevabı hayır.
O da hayır.
Pek hapsedemedi sanki Bolulu.
Ya ilki hani şeyde oldu. Hani koridor ittirme değil de tam orta koridorda Azir ultisini attı, Serin sıçradı ya.
Aha.
Renekton'un ulti kullandığı pozisyondu. Onun hemen ardından Ejder'i aldılar. Ama evet, ikincide biraz daha geri dönüş ayarlamaları
Ve Galatasaray tarafında işler kötüye doğru gitmeye devam ediyor.
ön plandaydı.
Alamet'in ikinci kafaya atmasını Galatasaray engelleyecek. Yalnız Holy Phoenix'e de desteğe Farfetch gitti. Luana burada bu arada fena bir iş çıkartmıyor. Farfetch'in de başı dertte, Farfetch skoru.
Farfetch.
Mojito'da kaldı. Bu da Mojito'nun oyundaki ikinci skoru oluyor. Holy'nin de başı dertte olabilir ama serinin gelişi. Çünkü karşılaşmanın gidişatı onlar adına en azından kontrol edilebilir bir hale geldi.
Evet. Oo!
Holy Phoenix bu arada kılıç girdabını kullanarak yuttu orada Ezreal'ın ultisini ama çok yakındı gerçekten.
Hı hı.
Starscreen'in yalnız Mega'sı biraz erken oldu.
Starscream birazdan mini'ye dönecek.
Ve Mini'ye dönecek. Söylediğin gibi Starscreen'in bu Megas'ının etrafında oynayacak mı Galatasaray? Pek öyle gözükmüyor. Şimdi içeri girmeye çalışacaklar. Ejder'i çaldı. İnanılmaz Mojito ne ara çaldı o Ejder'i.
Güzel ulti.
Afet de harika geldi. Farfetch düşen ilk isim oluyor burada. Luana'nın kalkanı oldukça büyük. Holy Phoenix'i de savaştan uzaklaştırdı Zergsting. Galatasaray. Meganar'ın etrafında oynamaları gerekiyor dedik. Bundan daha iyi oynayamazlardı herhalde.
Aynen öyle. Yani bir yandan da çok çekimser davrandı sanki Wildcats oyuncuları.
Ve şu anda gördüler, içeri girecek Mojito ama alamadı.
Mojito!
Birazcık geç kaldılar. Burada sadece iki kişilik gizli bir ekip. Burada bu operasyonu gerçekleştirdi. Mojito'nun kronometresi fena olmasa da sonuç getirmeyecek. Samira'nın ultisi de aktifleşti. İçeri doğru giriyor. Bollu ultisini kullandı. Arka tarafta sonunda Ferit'i almayı başardı ama alabildiği sadece bu kadar olacak.
Wildcats yok edecek burayı.
Alev Ejder'inin yanı sıra bu arada Farfetch arkaya doğru atıldı. Starscreen de takip ediyor. Bu takip biraz ölümcül olabilir çünkü takım arkadaşları gelemeyecekti onunla. Holly'nin bu arada aldığı hasar oldukça yüksek olsa da şimdi Meganar'a isabet ettiriyor. O da tabii çok faydalı olmayacak. Bir kılıç girdabı daha Starscreen'den ulti güzel geldi. Zergsting'i almayı başardılar. Luana'nın sıçrası olmadığını hatırlatalım. 4 kişiyle beraber Baron'u bıraktılar. Skora koşuyorlar. İlk skor Zergsting'den geldi. İkincisi Luana'dan gelecek mi? Kalkanlar Luana'yı hayatta tutsa da arkadan Serin'in ultisi. Biz burada skorun alınmasını sağladı. Starscreen tek başına herkesin fikir değiştirmesini sağlayacak kadar baskı yarattı. Bir de ulti geldi.
Orada
Bolulu'dan da bir sürpriz gelmeyecek ve fastPay Wildcats. Pedon çalının üzerinden dürtmeye çalışmaya devam ediyor. Şimdi Shurelya aktifleştirildi. Ters taraftan bir operasyon peşindelerdi. Vazgeçtiler. Şimdi oradan gidecekler. Farfetch yalnız inanılmaz bir hasar aldı. Sanıyorum Azir ve Ezreal kombolu.
Leona ters pozisyonda.
Luana yalnız kaldı yalnız. Luana'yı yakalayabilirler mi? Sahip aktifleştirildi. O sırada Ejder'i yapacak mı Galatasaray? Luana sıçrayı kullandı. Ejder alanına doğru kaçtı. Farfetch'ten de kötü bir ulti geliyor. Farfetch içeri girdi.
Mojito yakalandı.
Ejder kimde kalacak acaba? Mojito çok kötü pozisyonda. Afet'i kullandı. Bu arada koruyucu meleği olduğunu hatırlatalım. Luana da içeride. Ejder'e vurmayı bıraktılar. Çünkü Galatasaray oyuncularını birer birer düşürüyorlar.
Canları bile gitmiyor yani.
fastPay Wildcats canı bile yanmadı söylediğin gibi. Herkes de biner iki binerlik kalkanlar. Evet, mevsimin en uzun maçı olacak ama fastPay Wildcats'in kazandığı bir maç olacak bu.
Ya Regarnur öyle bir seviyeye geldi ki Seraphine o kadar rahat hayatta tutuyor ki takım arkadaşlarını. Çok rahat kazandılar burada takım savaşını. Yani Galatasaray'ın yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Oyunu bu noktaya iyi getirdiler.
Yani oyun başında bu kadar geri düştükten, kuleleri, barikatları kaybettikten sonra iyi savaştılar ama yeterli olmadı.
fastPay Wildcats iyi başladı. Ortada birazcık durakladı senin söylediğin gibi ama sonunu gayet iyi bitirdi. Ve kış mevsiminin ilk yarısını da 6 galibiyetle kapatmış oldular.